Sen ne utanmaz, ne rezil bir insanmışsın böyle. Kendinize... Ben kendime geleceğime neden sen kendine gelmiyorsun Zeynep Hanım? Bize yaşattığın bunca rezilliğe rağmen hala ne yüzle karşımıza çıkıyorsun? Kapıdan kovsak bacadan giriyorsun. Eğer biraz kendine saygın olsa, bir de ortağımızı ayartıp içimize sızmaya çalış.
Son bölümde Zeynep, baygın bir şekilde yerde uzanmaktaydı, adeta bilincini yitirmiş gibiydi. O an, çaresizlik ve endişe bir araya gelmişti, ancak, hızla koşan Halil, Zeynep'in yanına vararak derhal ona yardım etmeye başladı. Zeynep'in yüzündeki solgun ifade yerini, Halil'in yardım elini hissetmesiyle bir miktar rahatlama buldu. Halil, özenle Zeynep'i kucaklayarak hafifçe ayağa kaldırdı ve ona destek olmaya çalıştı. Zeynep, Halil'in ilgisini ve yardımseverliğini hissettiğinde içsel bir sıcaklık duydu. Halil'in çabalarıyla Zeynep, hızla toparlanmaya başladı. Zeynep'in gözleri, Halil'e olan minnettarlık ve şefkatle parlıyordu. Onun yanında olması, Zeynep'in duygusal dünyasında yeni bir sayfa açmıştı.